함께라면 난 I could die in this moment. Forever young. Forever young. Forever young.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün soru cevap çekeceğim arkadaşlar. Şimdi başlayacağız ama başlamadan önce size birkaç bir şey demek istiyorum. 10-15 soru olacak ve arkadaşlar bazı kişiler sonlarda, bazı kişiler ise çok başlarda olabilir. Lütfen tartışmayalım arkadaşlar. Çünkü ben yorumları geldiği gibi sırasıyla çektim. Bazılarının sırasını birkaç saat okulda olduğum için görmemiş olabilirim. Onları da hemen çektim. Lütfen kusura bakmayın. Zaten her ne olsa da bir kişi falan sonda olacaktı yani. Neyse, geçelim o zaman videomuza arkadaşlar. Şimdi ilk kişimiz User. Bir kanal adını değiştirmek istersen ne koyardın? Ben kanal adımı değiştirmeyi hiç düşünmedim. <laughs> O yüzden bilmiyorum ne koyacağımı. Düşünseydim belki söylerdim. <laughs> Favori ve en sevmediğin ev paketleri neler? Benim favori paketim Modern Masyon paketi. Yani şu iki katlı villa var yani havuzlu. İşte bu ev. Bir dakika. Ve sevmedim. Sevmediğim Sünger Bob paketi arkadaşlar. Çünkü Sünger Bob paketinden hiçbir eşya kullanmıyorum. Sünger Bob paketi bence hikaye yapanlar için daha güzel olur. Hikaye dediğim böyle hani YouTube'da var yabancılar garip garip hikayeler yapıyor. Onlardan bahsettim. 3. Kaçıncı sınıfsın? 6. sınıfım. Favori hikaye kitabım veya roman. Roman. He. Çok hızlı okuduğum için karıştırdım biraz. Benim hikaye kitabı veya roman kitabı pek sevmem. Sevdiğim varsa da hatırlamıyorum arkadaşlar. Hala unutmuşumdur. Beni alır mısın? Evet, aldım zaten. <laughs> Seni seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Toka Jenny. Adım Belinay arkadaşlar. Ben her yerde gerçek ismimi kullanıyorum. Yaşın 11 yaşındayım. 19 Mart'ta da 12'ye geleceğim. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk lila. Yani açık mor, lila, sarı. Bu iki rengi seviyorum. Bir de beyaz. Evet.
Ama beyazla sarıyı daha çok seviyorum şu aralar. Yani moru şu aralar pek sevmiyorum. Beyazla sarı. Daha sonra lila diyeyim. Neyse. En sevdiğin Tokatuber. Ben Tokatuber'ları o kadar çok yani izliyorumdur da şu an hatırlamıyorum hiçbirini. Kusura bakmayın. Büyüyünce ne olacaksa. Ben büyüyünce mimar olmak istiyorum. Mimar, evet. <laughs> Bilmiyorum neden ama mimar olmak istiyorum. Nereye gitmek istersin? Ben nereye gitmek isterim? Azerbaycan'a gitmek isterim. Türkiye'den sonra Azerbaycan'ı seviyorum. Hem de gitmek de isterim yani. Daha sonra Fransa. Niye bilmiyorum da Fransa'ya da gitmek istiyorum. Azerbaycan'da Fransa'ya gitmek istiyorum. Toca Life Sofia. En sevdiği TikToker. Ben TikTok kullanmadığım için cevaplayamayacağım. En sevdiği YouTuber. Tokatuber olarak bahsetmiyorsa Meryem Can ve Gamze Karta diyebilirim. En sevdiğin şarkı. En sevdiğim şarkı Blackpink'ten seviyorum. Love Girl okuyamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Love Girl bir de Pink Venom. İkisini de çok seviyorum. En sevdiğim tatlı baklava. Çok severim valla. En sevdiğim tatlıdır baklava benim. Lütfen koy. Zaten koydum. Sıradaki Tel Lucy. Birinci, sevmediğin arkadaşın kim? Sevmediğim arkadaşım yok. İkinci, adım Belinay olmasaydı ne yapardın? Arkadaşlar vallahi hiç düşünmedim, dediğim gibi hiç düşünmedim, o yüzden bilmiyorum. Abone hedefi kaç? Abone hedefi 1000 abone olmak şu anlık. Diana mı Knight mı? Bu arada arkadaşlar onlar kim diye sorarsanız onlar Tellusi'nin çocukları. Yani oyunda çocukları. İkisini de seviyorum yani. Lucy'cim. Takipçilerini seviyor musun? Çok seviyorum. Ya o da soru mu? Çok seviyorum tabii ki. Bir dakika, nerede kaldım? Burcun ne? Burcun balık. Bu kadardı. Toca Life Sofia. Önceki Sofia'ydı. Bu Sofia. En sevdiğim emoji. En sevdiğim emoji. Arkadaşlar hemen şu üste gelsin yani. Üste de koyarım. Beyaz kalp, kedi emojileri, kedi yüzü emojileri ve birkaç emoji daha seviyorum. En sevdiğim emojiler kısmında onlar da. <clears throat> Şimdi nasıl ifade edeyim bilmiyorum. O yüzden üstüne koyayım dedim.
Sıradaki sorumuz Gülcihat Uygun. Birinci, en sevdiği kanal. En sevdiğim kanal ne bileyim ya. En sevdiğim kanal evet var. Evet var var. Bir tane çizim kanalı. Toca Life World karakterleri çizen bir tane kadın arkadaşlar kendisi. Cidden çok seviyorum ben onu. O benim en sevdiğim kanal yani Pink Pink World. Biliyor olabilirsiniz. Hatta onun çizdiği şeyleri ben de çizmeye çalışıyorum. Eğer Toca Life kanalı açmasaydın açacağın kanal hangi oyunla ilgili olacaktı? Arkadaşlar benim bundan önce bir kanalım vardı. PKXD ile başlamıştım. PKXD olabilirdi veya Avatar World olabilirdi. Hiç 5, 3, 3. Hiç hayatında bir takipçine gıcık oldum mu? Hayır, olmadı. Ben tüm takipçilerimi seviyorum. 4 not olarak I love you Beyler. Teşekkür ederim. Size de I love you. De Ludmit. Dark mı yoksa estetik mi? Vallahi bilmiyorum. <laughs> Çok karışığım. Dark. Öyle şeyleri pek takmıyorum ya ben. Ben normal bir insanım. Neyse. Geçelim. Whisper Toca yaşı kaç? 11. En sevdiğin Toca Tuber? Yani ne bileyim, varsa bilmiyorum. Yoksa da bilmiyorum. Neyse, en sevdiğin ülke? İlk başta Türkiye, daha sonra da Azerbaycan. En sevdiğin yemek? Bak şimdi tatlı olarak söylemiyor, yemek olarak söylüyor. Bak bir tane çubuk makarna çok severim. Bir de yayla çorbası. En sevdiğim iki şey yani. Ünlü bir tokatımın olsaydı neler yapardım? Ben şu an ne yapıyorsam onu yapardım yani. Ünlü olmam, ünsüz olmam hiçbir şey değiştirmiyor. Ben her zaman kendim olan biriyim. En çok istediğin eşya yok galiba. Bu kadardı. Koyarsan sevinirim. Tamam. Sıradakine geçelim o zaman. Ya Toca Life Yaren. En sevdiğin şarkı. Benim en sevdiğim şarkı Lost Girls ve Pink Venom. Bunlar Blackpink'ten arkadaşlar. <clears throat> En sevdiğin shorts. Bilmiyorum ya. <laughs> En sevdiğim shorts ne bileyim ben. En sevdiğin video. En sevdiğim videom galiba şey videosu oluyor. Bir dakika, hatırlayamıyorum. Yok, kedime bebek gibi baktım. Çok eski video bu arada. O 2-3 ay önceki. Yok, bir yıl önce oldu artık. Çünkü bir yıl geçti o videonun üstünden. Ee, Bu kadardı. K-pop fan. Bir kanal niçin başladın? Arkadaşlar, benim kanala başlama hikayem şöyle. Ben kanala kardeşimin isteği üzerine başlamıştım ilk başta. Daha sonra kendim ilerlettim kanalı. Zaten böyle <laughs> buralardayım. Yani ben kendim ilerletmeseydim burada olmazdım mesela. En sevdiğim renk, en sevdiğim renk beyaz, sarı ve lila. Evet, öyleydi. Lila'yı da seviyorum. Söylemiş olmayabilirim. Söylemiş olabilirim ama şey, Lila'yı da seviyorum. Bir dakika, neredeydim la? Hiç en sevdiğin arkadaşın? Aleyna ve Halime. Okul arkadaşları bu arada onlar arkadaşlar. 4 en sevdiğin Tokatuber. Valla ben öyle Tokatuber'ları pek fazla izlerim. Evet, izlediğim olmuştur da. Ne bileyim, ben kimi seviyorum. Vallahi hiç sevdiğim sevmediğim hakkında düşünmedim. Zaten ben öyle çok fazla Tokatuber'da izlemiyorum ya. Bazenleri izliyorum ama arada sırada. 5 En nefret yok. Nefret ettiğin, sevmediğin Tokatuber'lar yok dediğim gibi. BelinayToca ismini koymasaydın ne koyardın? Hiç düşünmedim. Vallahi hiç düşünmedim. Ne koyarım o yüzden bilmiyorum. Evet, konuşa konuşa boğazım kurudu ya. Çok güzel. Ayıcık. Üstünde çok tatlı bir ayıcık olan bir tane matara var arkadaşlar. Şimdi oh oh, mis mis. Neyse, devam edelim. Çok konuştuk. Çok konuştuk. Su içerken konuştum. Neyse. Charlie. Charlie diye okunuyor galiba. Bilmiyorum. Neyse, bir. Tokatuber olmasaydı ne olurdu? Dediğim gibi PKX'de çeken biri olurdum veya Avatar World. İki, en nefret ettiği Tokatuber yok galiba. En sevdiğin okuma kitabı. Dediğim gibi bir tane kuşlarla ilgili bir tane kitap vardı. Daha sonra bulamadım. Okuldaydı. Bu kadar da bu da Leman. Beni unuttum. Hayır, unutmadım tabii ki. Ben hiçbirinizi unutmam. Tabii bazen çok kişi olunca yoğunluk oluyor ve unutabiliyorum. Kusura bakmayın. Ben olmayınca kanalda kendini nasıl hissediyorsun? Sen olmayınca güzel olmaz ki. Yani siz hepiniz olunca daha güzel oluyor. En sevdiğim ve en sevmediğim Tokatuber'lar. Yok.
Bu kadar alırsan sevinirim. Tamam, teşekkür. Ben niye teşekkür ediyorum? Neyse. Always Beyler, yani benim canım ciğerim fanım. Çok seviyorum fanımı. Bir, sence ailen ismini Beyler koymasaydı ne koyardı? Allah hiç bilmiyorum. Hiç de söylemediler ve o konuyu da konuşmadık. Hiç konuştuğumuzu da hatırlamıyorum zaten. İki, neden Tokotuberlık? Bilmiyorum da Toca Boca'da daha çok aktivite yapabileceğimi düşündüğüm için hem de çok eğlenceli olduğu için Toca Boca benim eskiden en sevdiğim oyundu. Hala en sevdiğim oyun. Bir şey değişmedi de. O yüzden Tokotuber oldum zaten ben. 3. Sence ne? En iyi edit yapan fanı. İlla birimiz daha iyi edit yapıyoruz, alınmayız. Bak şimdi benim arkadaşlar 3 fanım var. Birisi aktif değil. Diğer ikisi aktif. Şimdi ikisinin de çok güzel editleri var. İkisinden bir tane edite bayılıyorum. Hatta unutmazsam şöyle ekranda koyarım arkadaşlar. O iki edit çok seviyorum. İki tane başka fanımdan iki edit çok seviyorum valla. Çok güzel yapıyorlar çünkü. En sevdiğim Tokotuber valla yok. <laughs> Herkes sormuş. 5. En çok hangi dersi seviyorsun? Valla arkadaşlar bak az da olsa matematiği seviyorum. Bir de resim dersini çok severim. Zaten benim resim yapmayı çok seviyorum. Aşırı seviyorum ben resim yapmayı. Resim dersini sevmem çok normal. Sıradaki Sude Nazgil. Evet. Sude Nazgil mi? Öyle mi? Neyse. Gerçek ismi ne? Benim gerçek ismim Belinay arkadaşlar. En sevdiğim kankan Aleyna ile Halime, dediğim gibi okul arkadaşları bu arada kendileri. Bir dakika neredeydim ya? Galatasaray mı Fenerbahçe mi Beşiktaş mı? Arkadaşlar ben takım tutmuyorum. Bazı kişilere takımdan söylemiş olabilirim de ben takım tutmuyorum. Yani benim takımla alakam yok. Favori rengin beyaz, sarı, lila. Tokotuber olmasaydı ne olurdu? Örneğin Gacha Life, Gacha Tuber. Avatar World veya PKX'de çekerdim büyük ihtimalle. Kaçıncı sınıfsın? 6. sınıfım ben arkadaşlar. Hangi ilde yaşıyorsun? Bunu söyleyemem. Belki biliyorsunuz ama söyleyemem arkadaşlar. Söylediğim kişiler varsa söylemesin kimseye lütfen. Bence bu kadar yeter. Bu arada seni bugün takip etmeye başladım. İlk bir Yok, ilk benim yeni takipçin olduğum için ya dur, karıştırdım. Bence bu kadar yeter. Bu arada seni bugün takip etmeye başladım. Benim yeni takipçin olduğum için ilk koyarsa çok sevinirim. Tamam. Yazımdan da anlamıyorum. Anlamamam zaten çok normal. Doktor yazısından beter bir yazım var arkadaşlar benim. Maalesef sondaydı. Çünkü fotoğraf sırasına doğru koyduydum. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu soru cevap videosu belki 2-3 sene sonra yaparım. Tabii yaşarsam, tövbe tövbe. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.